Merak etmeyin. Selma, yarın sabah bırakacaklardır. Eylemin liderlerini tutarlar, geri kalanını bırakırlar.
Bu gece nasıl geçecek bakalım.
Merhaba.
Hoş geldin Sevim.
Hoş geldin.
Haber var mı?
Hayır, hala bir değişiklik yok.
Zaten bu gece bir şey beklemeyin.
Nasılsın Ayla?
Kötü. Hadiselere çok üzüldüm. İlk yardım hastanesinde arkadaşlarım çalışıyor. Haberleri de oradan onlardan aldım.
Ya ben de oradan geliyordum zaten. Vedat Demircioğlu için gittik Mehmet'le.
Biz de ajansı dinledik.
Bu Vedat, bu çocuk ölürse çok kötü olacak, çok.
Ya ortalık daha da karışabilir.
Gencecik çocuk. İnşallah kurtulur.
Ben müsaadenizle kalkayım.
Güle güle Aylacığım. Desteğin için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim Selma abla. Defne için ben de sizin kadar üzüldüm. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Annene selamlarımızı söyle.
Baş üstüne.
Aila'yı bırakıp dönüyorum hemen.
Hı hı.
Tamam.
Bu kadar gerginlikten sonra uyuyamam artık.
Ben de.
Bir şeyler içelim mi?
Olur. Ben bakarım.
Dayım mı acaba?
Alo?
Necdet.
Anne sen misin? Hayrola?
Bütün gece sizi aradık Necdet. Evi, pastaneyi bir türlü ulaşamadık.
Nezahat abladaydık. Hayır, ne oldu?
Rüya hastalandı oğlum.
Rüya mı hastalandı? Nesi var?
Ateşi var, kusuyor. Selami Bey'i çağırdık hemen. Soğuk algınlığı olabilir dedi ama hala düzelmedi. Emanet çocuk oğlum, gelin istedik.
Anne ancak sabahleyin ilk vapurla gelebiliriz.
Tamam oğlum, sabah görüşürüz.
Of. Tamam peki. Yalnız bana bakın. Durumdan haberdar edin bizi, tamam mı? Merakta bırakmayın.
Tamam.
Tamam hadi.
Ne olmuş?
Ateşi varmış, kusuyormuş. Selami amca gelmiş bakmış, soğuk algınlığı olabilir demiş.
Yine dondurmayı fazla kaçırmıştır. Babaannesiyle dedesini parmağında oynatıyor biliyorsun.
Evet. Evet olabilir aslında. Ya ne bileyim ben. Ya Rüya öyle çok hastalanan bir çocuk değil ya. Canım sıkıldı şimdi.
Sabah alıp getiririz, merak etme.
Tamam. Hay Allah.
Ha Selma bak çıkanlar var.
Daha iyisin değil mi şimdi?
Ahmet, Ahmet. Tamam Selma'cığım ne olursun. Ahmet, Ahmet. Tamam, tamam canım biz iyi olalım ne olursun. Allah kahretsin. Çok mu hırpalamışlar abi?
Şu haline baksana.
Merak etme anne, iyiyim ben.
Ne yapmışlar sana böyle?
Göründüğü kadar kötü değil. Etrafına baksana, herkes aynı durumda.
Geçecek bunların hepsi bir tanem. Geçecek. Ayakta duracağız böyle, tamam mı?
Hı?
Kendimizi bırakmayacağız, tamam mı?
Hadi çocuklar eve gidelim artık. Eve gidelim.
Tamam mı canım? Bak senden daha perişan biri var. Vicdan azabından ölmek üzere. Hadi git konuş onunla.
Hadi yürüyün eve gidelim artık.
Baba dur bir dakika.
Tamam abi bekleyelim biraz.
Boşuna kendini üzme. Ne yapabilirdin ki Deniz?
Elini daha sıkı tutabilirdim.
Bunu ben de yapabilirdim. Ama yapamadık. Olmadı.
Bu gelişmeler hiç iyi değil Ahmet.
Hiç değilse dün gece yanında olabilseydim. Çıldırdım.
Ben de sen iyisin diye sevinmiştim. Arabanın arkasından nasıl koştuğunu gördüm. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Defne. Çok seviyorum.
Şimdi gidip biraz kendimi toparlayayım.
Tamam.
Sonra görüşürüz, tamam mı?
Harun!
Kardeşim.
Kardeşim! Nasılsın ha? İyi misin?
İyiyim.
Of Allah'ım ya. Dün gece ölmediysem herhalde bir daha hiç ölmem.
Her şey çok kötüydü Deniz.
Biliyorum. Sabahleyin sizin yurdun önüne geldik. Sonra hep birlikte Dolmabahçe'ye gittik. Hadi gel bize, her şeyi orada anlatırım sana. Hadi kardeşim.
Tamam.
Rüyanın kötüye gitmesi beni endişelendirdi Necdet.
Dur bakalım, önce bir kendi doktoru da görsün de. Ayten Hanım'a haber vermek lazım.
Aradım ben sabah. Annenden son durumu öğrenince telefon ettim. Sabahın köründe uyandırdım kadını. Bizi bekliyor.
Deniz'in halini görecektin Yaşar.
Baksana. Çok fazla sayıda öğrenci hem hastanede hem gözaltında.
Harun'dan da haber yok.
O da gözaltındaymış. Ortak bir arkadaşımız söyledi.
Ne olacak peki? Daha tutarlar mı?
Ben de bilmiyorum.
Bu sabah bir kısmını bıraktılar.
Öyle mi?
Hepsi perişan durumdaymış.
Ben eve gidip bir bakayım Yaşar. Merak ettim şimdi. Deniz haber almıştır nasılsa.
Tamam. Sonra bana da haber ver, olur mu?
Hı, tamam veririm.
Gördünüz değil mi çocukların halini? Hepsi perişandı. Aileleri bile yoktu. Onlar daha çocuk ya.
Durumu berbat.
Ben böyle bir şey görmedim.
Acısı var mı?
Yok diyor ama sakinleştirici verdim, biraz uyusun kendine gelir. Bir insan diğerine bunu nasıl yapar?
İlk günkü olaylarda ben de aralarında kaldım anne. Böyle bir eylemden yara bere almadan çıkmak mümkün değil zaten.
Katılma da diyemezsin ki. Bir yolunu bulup gidiyor.
Lozan fikrimden sonraki konuşmamızı hatırlıyor musunuz? Kızımın kılına zarar gelirse iki elim yakanızda olacak demiştim. Ne olacak şimdi? Defne güya bana söz vermişti. Her şeyin ortasına atlamayacaktı. Ama kendini arkadaşlarından ayırmasını ondan bekleyebilir miyiz?
Hayır, bekleyemeyiz. Siz gidin eyleminizi yapın, ben şu kenarda bir çay içeyim diyemez.
Ne olacak o zaman?
Selma, sen haklıydın. Bundan sonra tüm fikirlerini sonuna kadar destekleyeceğim. Hatta küçük bir araştırma bile yaptım.
Ne araştırması baba?
Lozan'la ilgili.
Defne'yi oraya mı yollayacaksınız?
Bence en iyi çözüm bu Sevim.
Bir daha düşünsek.
Baksana çocuğun biri ağır yaralı, komada. Günün birinde onun durumunda Defne olursa ne yaparız?
Allah korusun.
Doğru, artık olmaz diyemem, olabilir.
Yalnız bunu Defne'ye hemen söylemeyin baba. Biraz alıştırarak yapmamız lazım. Belki ben konuşurum. Ne de olsa Lozan'daki okulu en iyi ben biliyorum. Şunun şurasında 2 sene kaldı zaten.
Evet, evet, bu iyi fikir olabilir.
Artık bu işi becerebiliyorum.
Sen yine de dikkat et.
O...
Yaşananları düşündükçe insan inanamıyor. Vedat'ı pencereden düşerken gördüm Deniz. Öyle birden yok oluverdi.
Harun? Harun? Seni çok merak ettim. Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok Işık. Ben yapılması gereken her şeyi hallettim, sağ ol. Sırtında böyle yaralar açılmıştı.
Ah, çok üzüldüm.
Ben bir yurda gideyim artık. Çocukları merak ediyorum.
Ben de seninle geleyim bari.
Tamam. Hoşça kal Işık.
Güle güle.
Görüşürüz.
Kusura bakmayın, sizi de beklettim ama. Buyurun oturun. Evet, muayene biraz uzun sürdü. Siz de telaşlandınız.
Evet, çünkü biliyorsunuz Rüya pek hastalanmaz.
Bu öyle bir hastalık değil zaten. Yani soğuk algınlığı ya da gıda zehirlenmesi gibi bir şey değil. Poliomyelit olduğunu düşünüyorum. Hemen bir doktor arkadaşımı çağırdım. Kendisi bu hastalıkla çok alakadar oldu. Aslında pek kuşkum yok ama yine de bir baksın istiyorum.
Peki <clears throat> bu poliomyelit tam olarak nedir?
Çocuk felci.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.